Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beren. Bugün sizlerle birlikte Akinator oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. İlk önce gerçek veya hayali bir karakter düşüneceğiz. Gerçek bir karakter düşünürüz. İlk başta kendimi söylemek istiyorum ama kendim pek ünlü olmadığım için bilmeyeceğini düşünüyorum. Bana meydan oku, aklını okuyacağım. Tamam, okuyalım. Kendimi pek bilecek gibi durmuyor. Hadi oynayalım. Karakterin bir erkek mi? Hayır, ben erkek değilim. Karakterin seni tanıyor mu? Evet, beni tanıyor. Karakterin hiç evlendi mi? Hayır. Karakterinin adı senin adınla aynı mı? Evet. Karakterin alkol kullanır mı? Hayır. Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin bir kız mı? Evet. Karakterin kadın mı? <laughs> Nasıl? <laughs> Evet. Hayır, pardon. Karakterin bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu mu? Hayır. Karakterin Bolu'lu mu? Hayır. Karakterin ünlü bir sevgilisi var mı? Hayır. Karakterin estetik ameliyatı geçirmiş miydi? Hayır. Karakterin Erzurumlu mu? Hayır. Karakterinin Poki adında bir evcil hayvana sahip mi? Hayır. Karakter... Sen. Aynen <laughs> dedi. Ama benim adımı falan çıkarmasını beklerdim. Çok ünlü olmadığım için ben. Doğru. Kendimi düşünüyorum. Evet. Evet, beni bildi arkadaşlar. Şimdi bir daha oynayacağız ama bir dakika. Arkadaşlar demin bir reklam girdiği için maalesef böldük oyunu. Özür dileriz. Devam edelim o zaman biz. Çok reklam var, o yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar karakterimiz bir TikToker olsun isterseniz. Ya da bir TikToker olmasın. Ya da bir Enes Batur olsun. YouTuber olsun. Enes Batur. Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Evet. Karakterin Hayal mi Gerçek mi filminde rol aldı mı? Evet. Bildik zaten. Karakterin sıkça şapka takar mı? Hayır. Karakterinin bahçesi var mı? Evinde bahçe var ama bilmiyorum hocam. Karakterin filmde ana karakter mi? Evet. Karakterin hiç rekor kırdı mı? Hayır. Karakterin kaslı bir vücuda mı sahip? Evet. Karakterin iki bin on beşte girerken sevgilisi var mıydı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ay dur bir dakika. Geri git, bilmiyorum, basamadım. Bilmiyorum. Karakterin varlıklı biri mi? Evet, varlık <laughs> yani kendisi. Karakterin evcil hayvanı, hayvanı vefat etti mi? Evet. Karakterinin bir telefon, telefon oyunundan mı? Hayır. Karakterin diziler sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Karakterin beş kişilik bir müzik grubunun üyesi mi? Hayır, <laughs> ne alakası var? Karakterinin gerçek adı ile, ile mi tanınıyor? Evet, yani gerçekten gerçek adıyla tanınıyor. Bekliyorum şu anda. Soru sormak için düşünüyor herhalde.
Aa, bildi mi? Enes Batur aynen bildi. Bildi arkadaşlar. Ama hala resmi çıkmadı ama evet Enes Batur'du. Doğru. Şu anda biraz internet çekmiyor olabilir arkadaşlar. Şimdi e, bir TikToker olsun o zaman arkadaşlar isterseniz. Cemre Solmaz olsun. Ya da Merve Yalçın olsun. Merve Yalçın iyi. Karakterin kız mı? Evet kız. Karakterin seninle konuşuyor mu? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin TikTok çekiyor mu? Evet. Karakterin kırmızı saçlı mı? Evet. Karakterin bir dizide oynadı mı? Hayır. Karakterin evli ya da nişanlı mı? Hayır. Karakterin bir ünlü bir şarkısı var mı? Evet var. Karakterin bir dizide den mi? Hayır dedik ya. Karakterin <laughs> ben bir tutamam kendimi. Karakterin şarkıcı mı? Yani değil. Hayır. Kim? Hemen çok çabuk buluyor ya. Merve Yalçın aynen. <laughs> TikToker Merve Yalçın. Evet arkadaşlar demin bir reklam girdi. O yüzden maalesef oyunu bölmek zorunda oldum. Burası biraz karanlık oldu. O yüzden biraz beni karanlık göreceksiniz ama bir şey olmaz bence. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Bu son turumuz olsun o zaman arkadaşlar. Video kaç oldu bilmiyorum. Ya da birazcık daha devam edelim. Karakterin bir erkek mi? Aa, karakterimizi seçmedik değil mi? Karakterimiz arkadaşlar bu sefer bir şarkıcı olsun. Murat Boz olsun. Evet, karakterim erkek. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin TikTok çekiyor mu? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Evet. Karakterin daha önce bir dizi veya filmde oynadı mı? Evet. Karakterin silah ile mi savaş savaşır? Hayır. Karakterin bir diziden mi? Dizi. Hayır. Karakterin bir müzisyen mi? Karakterin müzisyen mi? Müzisyen ben çok bilmiyorum müzisyen ama ha, e, bilmiyorum diyeceğim ya. Karakterin televizyon sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Sesiyle ünlü oldu. Karakterin ünlü bir YouTuber mı? Ay hayır. Karakterin iyi bir şarkıcı mı? Evet. Karakterin iyi bir rap, rapçi mi? Rapçi mi? Hayır. Karakterin O Ses Türkiye'den mi? Evet. Karakterin O Ses Türkiye jüri mi yaptı? Yani jüri yaptı mı? Evet. Karakterin küçüklüğünde sorun yaşadı mı? Bilmiyorum.
Bildi, kesin bildim. Murat Boz. Şarkıcı Türkiye'si Murat Boz. Evet, doğru bildi arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir kere daha yapalım arkadaşlar. Bu sefer kim olsun? Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki kişimiz Kıvanç Tatlıtuğ olsun. Tekrar oynayalım. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin YouTuber mı? Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? Bilmiyorum. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Evet. Karakterin adı yabancı mı? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır değil mi? Hayır. Karakterin silah mi savaşır? Hayır. Karakterin şişman mı? Hayır. Karakterin oynadığı dizi sona erdi mi? Evet. Karakterin el, şu an elli yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Evet. Karakterin Aşk-ı Memnu dizine rol aldım. Bildi zaten. Evet. Karakterin Aşk-ı Memnu'dan mı? Evet. Kıvanç Tatlıtuğ. Bunu da bildi ya. Hepsini biliyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu son tur. Ee, şimdiki kişimiz Merve Yalçın olacak. Karakterin kız mı? Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin bir dizide oynadı mı? Hayır. Karakterin TikTok çekiyor mu? Hayır. Karakterin bir şarkıcı mı? Hayır. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin sarışın mı? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin Meryem Can ile video <laughs> çekti mi? Evet. Karakterin kim olmak üzere katıldı mı? Evet. Meryem Can. Evet. Ben bu ara Murat abi G F diyeceğini zannettim ama o değilmiş. O zaman evet. Bu da doğru. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.